Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi stackler konusuna devam ediyoruz. Şimdi stack nedir? Ee, vektör sınıfı altından onu e, extend eder. Ee, last in first out yapısı vardı. Ya bu arada e, öğrendiğim kadarıyla baya önemli bir veri yapısı. Sürekli projelerde çok kullanılıyormuş. Paint'te çizmem gerekirse last in first out yapısı var. Öncelikle bir şuraya yazalım. Last in first out yapısı varmış. Ee, yapısı var. Sonra diğer taraftan neyse, biz metotlarını zaten işleyeceğiz. Last in first out yapısı. Yani mesela atıyorum siz e, çok pardon. Bu bir stack diyelim, veri yapısı. İşte şurada A, B, C değerleri olsun. Siz burada kafanıza göre silme işlemi yapamıyorsunuz. Yani mesela atıyorum şuraya bir D elemanı eklendi sonuna. Ee, yani eklenen şey en sona gelir ve son eklenen şey veriden ilk çıkar. Yani olay tamamıyla bu. Yani işte mesela atıyorum e, şu D'nin sonuna bir eleman eklendi. Bu E oldu. Bu sefer son eklenen E, bir şey çıkarılacaksa öncelikle bu sondaki çıkarılır. Yani last in first out e, mantığı var. Yani sonuncu input e, yani last input first out. Yani son giren ilk çıkar mantığı. Bunu unutmayalım. Bu önemli. Sonrasında devam ediyorum. Mesela bunun tanımı her zamanki gibi aynı işte. Mesela string işte stack diyelim. New stack, şu şekilde gene köşe parantezlerimizi de açtık. Ha, mesela buna veri nasıl ekliyoruz? Öncelikle projeyi bir ekleyelim. Veri bunda add değil. E, belki oluyordur, bir deneyeyim. Stack nokta add. Add de oluyormuş da. Buna özel push metodu var. Push metoduyla biz buna içerisine item ekliyoruz. Mesela ne diyelim? İşte elma stack nokta push diyelim. İşte armut. Şurayı bir kopyalayalım. Bir de şuraya muz diyelim. Muz. Şimdi mantığımıza göre oluşturduk. Veri yapımızda işte elma var, armut var, bir de muz var. Şimdi biz bunu silmek istediğimizde öncelikle M çıkacak. Ama öncelikle gelin bir bunu biz bir bastıralım for each döngüsüyle. String işte s in stack diyelim. Sonrasında şunu sout s diye bastıralım.
Elma, armut, muz diye bastırdık. Şimdi aşağıya bir tane çizgi çekelim. Şimdi bir metot daha var. Peek metodu var. Mesela e, sout e, stack nokta peek dediğimiz zaman bu bize son eklenen elemanı verir. Gördüğünüz gibi son eklenen, eklenen eleman muz. Sonra bir de p, e, şey metodu var bunun. Um, pop metodu var. Pop metodu ise son eklenen elemanı döndürür ve siler. Deneyelim. Um, diyelim ki sout stack nokta pop diyelim. Şimdi şu çizgiyi bir daha bir çekelim ve for each'te bir daha bastıralım. Şimdi göreceğiniz üzere muz buradan çıkarılmış olacak. Şimdi gördünüz, elma, armut, muz, muz. Yani bu peek'in muzu. Sonrasında muz, yani pop olarak bastırdık. Hatta şurada şey yapalım. Bir alert verelim. Diyelim ki son eleman yazdırılıyor ve çıkarılıyor diyelim. Evet, bakın muzu yazdırdı ve gördüğünüz gibi artık bunun içerisinde muz diye bir değer yok. Bakıyoruz. Um, remove da var. Stack içindeki elemanları silermiş. Empty metodu var bir de. Empty metodu da hani bu da yine anlayacağınız üzere hani boş mu değil mi? Eğer stack'in içi boşsa true, boş değilse yani boşsa false döndürür. Boş değilse false true döndürür. Mesela bunu işte nasıl yapabiliriz? Bir while true döngüsü oluşturalım. Diyelim ki while işte stack nokta empty diyelim. Burada da işte şeylere bastıralım. Sout stack nokta peek desek bakalım ne olacak. Olmadı bir şey. Ama burada bunu bir ilerletmemiz gerekiyor. Burada iterator bize gerekli. Her neyse, şunu şöyle yapalım. Sout stack nokta empty desek. Bakın sona false. Yani e, pardon, yanlış anlatmışım. Eğer içerisinde değer, değer varsa false değeri döndürür. Yani ama e, içerisi boşsa, yani şöyle düşünün. Is stack empty? Boş mu? True'ysa boştur. False'sa yanlış e, yanlıştır. Yani içerisinde eleman vardır demek. Mesela biz burada pop'u iki defa yazdırsak, içerisindeki bütün elemanları silmiş olsak. Şimdi burada yazdırılacak da bir şey yok. Bakın true dedi. Hatta şöyle bir şey yapalım. If diyelim. Stack nokta empty metodu. Yani burası true'ysa bu if metodu çalışacak. Stack'in içi boş diyelim.
Bastıralım. Bakın, gördüğünüz gibi stack'in içi boş dedi. Peki ben buradaki bir tane pop'u silersem içerisinde bir tane eleman kalmış olacak. Bakın, elma var ve burayı yazdırmadı. Demek ki burayı false döndürdü, yazdırmadı. Stack bu, bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.